Öncelikle e, uzun süre Antalya'da Doğu'nun değişik illerinde görev yapmış bir insanım. Kültür ve tarihi miras açısından özellikle Kars'ı çok çok muhteşem bir il olarak görüyorum.
He, biraz dışarıda. Yeni hastane.
E, bu bağlamda Karsod'un e, çok çok büyük çalışmaları olduğunu düşünüyorum.
Devlet hastanesi. Biraz kenarda.
E, Karsod'a üye bir işletme olarak e, görüş bildirmem gerekiyorsa mükemmel çalışan bir birlik, bir dernek.
Orada bizim baldızın kızın evi uzak. Devlet.
Özellikle Karsod Başkanımız Sayın Halit Özer e, çerçevesinde hepimizin katkılarının çok çok büyük olduğunu düşünüyorum. Gerek oteller, gerek restoranlar, lokantalar e, büyük bir birlik içerisinde Kars turizminin kültürel, tarihi, inanç, turizmi açısından Kars'ın çok çok büyük bir yere, e, çok çok büyük bir yere getirilebileceğine inanıyorum ben.
Ha bu camide görevli bu siyah cami var ya bizim baldızın Ha bu cami. He. O siyah cami var ya bak o değil. Bu ikisi değil o bir. Ha. Ha oranın hocası.
Niye? Mardin, Diyarbakır, Van, e, Hatay bu gibi illerde görev yapmışım daha önce belirttiğim üzere.
Orada görev.
E, tarihi ve kültürel anlamda gerçekten Kars büyük bir öneme sahip.
Kaldıracak bunlar hepsini. Gidecek onlar.
Bunu ön plana sürebilmek için özellikle kamu kurum ve kuruluşları haricinde böyle bir sivil toplum e, örgütünün muhakkak çok çok iyi faaliyetler içerisinde olması gerekiyor.
Bak.
Ve Karsod özellikle bütün üyeleriyle muhteşem bir işbirliği içerisinde bulunarak Kars turizmini en iyi yere getirecektir. Buna sonsuz bir inancım var kesinlikle. Artı e, gördüğünüz üzere zaten e, anlatmamıza gerek yok aslında da tarihi binaları, e, inanç turizmine büyük bir katkısı, ondan sonra e, kongre turizmi, e, bu gibi değişik e, alanlara değişik faaliyetlerde bulunarak atıyorum.
Belediye arabası bile çıkıyor. Buraya bak.
E,
Bak.
çok değişik konferanslar, çok değişik söyleşiler, çok değişik organizasyonlara büyük büyük imza atmış bir e, birlik olarak görüyorum Karsod'u.
Çöp almaya
Bu anlamda Büyük Kale Otel olarak kesinlikle diğer otel, e, diğer işletmelerle birlikte çok büyük katkımız olacaktır. E, Karsod bünyesi adı altında elimizden gelene, özellikle turizm konusunda Karsod Başkanımızın desteğiyle, Karsod üyelerimizin desteğiyle büyük, mükemmel, mükemmel adımlar atacağımızı düşünüyorum ben.
Demirel gelende Demirel askeriyeden gelende gider orada gösterirdi.
Birlik içerisinde olduğumuzdan dolayı doksan bin turisti biz yüz bin, yüz elli bin, iki yüz bin turiste e, çıkarmayı düşünüyoruz.
Fotoğrafı var. Demirel'in. Buranın müdürüydü daha.
Özellikle e, sezonu içerisinde yerli münferit turistimiz çok çok ağırlıkta, fakat sezonu geldiğinden itibaren kış turizmi, yaz turizmi büyük değer kazanır ve bu durumda biz e, Karsod olarak bu turist sayısını e, iki misline, üç misline çıkarmayı hedefliyoruz.
Kaleye de bakırdı, müzeye de bakırdı. He. on sene buranın müdürlüğünü yaptı. Bilirim. Şimdi o emekli oldu, Yalova'ya yerleşti.
Büyük Kale Otel e, şu durumda e, yaklaşık olarak e, otuz dokuz kırk üç oda kapasitemiz, seksen yatak, e, seksen altı doksan kişi aynı anda hizmet edebilecek yatak kapasitesi var.
Başkası bakar. Bu adam yok, devlet başkasına kaldı. Devlet başkasına kaldı.
Bunun yanında kongre turizmine ağırlık verilmekte, değişik aktif, e, aktivasyonlarıyla turizme katkıda bulunmak üzere hizmet vermekteyiz. Fakat Kars için kesinlikle ve kesinlikle potansiyelimiz bütün oteller, bütün lokantalar, restoranlar olarak yetersiz.
Garsonlardan sorarız. Sorarız. Kalk gidelim.
Çünkü mükemmel bir potansiyel var Kars'ta.
Aşağıya doğru. Al malzemeleri.
Bunu değerlendirebilmek için Karsot diye bir birlik oluşturulmuş ve mükemmel faaliyetlerle inşallah Kars turizmini en iyi seviyeye çıkarmayı hedefliyoruz biz.
Karşının içine doğru. Şeyi de al, kılıfı da al. Kılıfını da al. He. Kılıfını kılıfını al. Malzeme kalmasın.
Kale yüzünden.
Haydi yavrum.